Nazlı merhaba.
Merhaba hocam.
Hoş geldin HK Performans kampına.
Hoş bulduk.
Tabii sen bir iki haftaya yakındır buradasın.
Evet, iyi ki de buradayım. Çok mutluyum.
Şöyle kısaca bir geldiğin noktayla şu anki noktayı bu kadar kısa zaman olmasına rağmen neler hissediyorsun kısaca anlatır mısın?
Vallahi çok şey hissediyorum. Ya uzun zamandır zayıflamak istiyordum. Sürekli denemeler yapıyorum. 3 gün sürüyor, 4 gün sürüyor. 5. günü hüsran. Yine bozuluş. Hafta başı klasik vardır ya, pazartesi başlarsın, çarşamba, perşembe son bulur sendromları. Sürekli yaklaşık 3-4 aydır bunlarla uğraşıyordum. Sonra böyle bir yer var mı yok mu diye onu araştırdım. İnternete böyle bir zayıflama kampı diye yazdım ve burayı gördüm. Bana çünkü disiplin lazımdı. Yani gücüm vardı, şey vardı ama motive olmam lazımdı. Yani bir disiplin altına girmem lazımdı.
O disiplini burada buldun mu?
O disiplini burada hem buldum, yani hem disiplin var hem de <clears throat> tam tersi çok da rahat bir ortam var.
Yani plansız plan gibi bir şey mi?
Evet, plansız plan gibi bir şey. Evet, yani bir kere motivasyon çok fazla burada. Her sabah mesela başladığımdan beri burada sabah, öğle, akşam spor var. Her sabah uyandığımda of çok fenayım, hiç kalkıp spor yapacak halim yok diyorum ve 3 dakika sonra yüzümü yıkayıp MP3'ümü alıp aşağıya indiğimde bütün o şey düşünce kafamdan siliniyor.
Peki sadece spor mu var?
Yani hayır, sadece spor yok. Ya çok derin konu aslında. Benim en çok beyin olarak, psikolojik olarak aslında motive edilmeye ihtiyacım olduğunu fark ettim.
Evet.
Yaklaşık 3-4 aydır bayağı üzücü şeyler yaşamıştım. Belki de bunlar sebepti yani benim başarılı olamama. Buraya geldiğimden beri yani nasıl anlatayım? Spor bir yana, diyet bir yana.
Diyet mi yapıyoruz?
Diyet yapmıyoruz. Çok güzel besleniyoruz yani. Sağlıklı besleniyoruz. Diyet demeyelim.
Kendi ihtiyacını, fiziksel ihtiyacını gerek mikro düzeyde gerek
Evet, karşılayacak kadar. Yani bunu öğrendik bir kere. Yaklaşık 10 gün oldu ben geleli ve vücudumun ne kadar fiziksel bir ihtiyacı olduğunu öğrenmiş oldum.
enerji seviyen nasıl mesela? Yani
Enerji seviyem de çok iyi. Çok iyi.
diyet yapan birisinin enerjisiyle kendini kıyaslarsan böyle bir ihtimal var mı? Diyet yapmak.
Hiç böyle ihtimal yok. Çünkü sürekli beynimde bir enerji, bir mutluluk var. Yani gülümseyen biri oldum. Mesela çok daha somurtkan biriydim. Sürekli gülümsüyorum şu anda. Daha güzel bakıyorum hayata. Hele ki ilk haftadan sonra verilen kiloyu da görünce tartıda Başarılı olduğumu ve daha da başarılı olacağım inancı beynime yerleştikçe motivasyonum daha da çok artar oldu.
Evet, sen buraya 2 aylık bir süre için geldin ama baktığımız zaman çok aşırı kilolu gibi görünmese de ruhundan bayağı bir kilolu olduğunu kendin biliyorsun.
Kesinlikle, kesinlikle öyle, kesinlikle öyle.
Ruhsal ağırlığının.
Ya burada en çok en güzel şey, gelen şey bana ben mesela bir şey yediğim zaman hani o rejim psikolojisinde yemeyeceğim deyip sonra yiyip sonra gelip vicdan azabı çekmek. Yani mesela burada o vicdan azabı tamamen benden gitti.
Daha dün akşam şarap içtin. Nasıl vicdan azabı çekmedin?
Evet, dün akşam mesela şarap içtim ve onun bana yani
Nasıl yani? Diyet kampında şarap mı içtin?
evet, şarap içtim. <laughs> Yani ve tamamen beynimden şunu çıkardım. Yani ben şu anda keyiflik bir an yaşıyorum. Bu bana hiçbir şekilde zarar vermiyor, vermeyecek düşüncesiyle içtim onu. Ama öbür türlü mesela normal şartlarda yiyordum ve sonrasında sürekli of keşke yemeseydim, niye yedim? Hatta bazen benim öyle çok üzücü düşüncelerim olmuştur. Onu da şimdi açıklıyorum. Mesela of kussam keşke şunu gibi.
Bak sen.
Evet, düşüncelerim de olmuştur. Şimdi mesela o düşünceler beynimden tamamen gitti diyebilirim.
Gelişerek değişim böyle bir şey. Tabii bu kadar kısa sürede bu düşüncelere sahip olman güzel ama hala konuşmalarında bayağı bir virüs yakaladım ben.
<laughs> Tamam, doğru yakalamış olabilirsiniz ama hani daha 1,5 haftalık bir süreçte inşallah buradan gidene kadar.
Virüs yakalama uzmanı olarak değil mi? Mesela diyet yapıyoruz mu? Diyet kavramı, diyet diye bir kavram yok.
Evet,
Spor bu kadar yani günde 3 seans spor kısmımız var ama kişinin potansiyeliyle alakalı aynı zamanda da yani burada 24 saatimiz var.
evet.
24 saati verimli kullanmak için toplam yaptığımız süre aslında spora ayırdığımız süre çok küçük bir zaman.
Hı hı.
Ama bunu da en az bu kadar zaten ayırmamız gerekiyor. Çünkü biz fiziksel olarak hem buranın verimliliği için hem de sıkılaşma, incelme için ki senin mesela bugün ölçülerini aldık.
Evet,
Sadece tek bölgeden bu 1,5 haftada 12,5 santim incelme var. Toplamda 55 santim incelme. Hani bunlar yani 10,4 kiloya eşit, 1,5 haftada verilen kiloya eşit demektir.
evet güzel. Evet,
Bunlar çok ciddi şeyler. Elbette bunları tek başına sporla, tek başına işte tüketim miktarını doğru miktarda ayarlayarak değil, aynı zamanda gelişerek değişimle, bu düşüncedeki virüsleri temizleye temizleye.
evet, evet, evet.
Elbette 1 milyon tane virüsümüz var ama daha...
Ya evet ya en güzeli de şu yani buraya geldiğimden beri hani ben zayıflama psikolojisi içinde değilim.
Evet, bu çok önemli.
Değilim. Evet yani bana göre en güzel yanı bu. Yani hani o insanlar klasik diyetlere girdiği zaman işte diyetisyenlere gidip doktor kontrolünde olduğu zaman haftaya tartı var. E, Eyvah yani ya fazla çıkarsam ya bozduğumu anlarsa doktor. Hani o korkular yok, çok bozan insanlar var yani.
Bozuyor muydun yoksa? <laughs>
Bunu yaşayan, o psikolojiyi yaşayan çok insan var. Ya da doktor sadece haftaya pazartesi tartacak diye
Ya neyi bozuyoruz onu anlamıyorum. Daha burada bu...
bizim için demiyorum. Normal klasik diyet yapanlar, dışarıda farklı tarzda zayıflama metotları deneyenler için diyorum.
Evet.
Yani her hafta seni gidip doktor kontrolüne, hatta bir arkadaşım var, sürekli zayıflama çabasındaydı. Sonunda dedi ki diyetisyene başladım dedi. Dedim neden yani diyetisyene başladın? Yani sen zaten daha önce de diyetisyenlere gittin. Nasıl beslenmen gerektiğini biliyorsun. Neden yine gittin? Dedi ki disiplin oluyor her hafta seni doktor tartıyor ya, bir korku içinde oluyorsun.
Evet.
Yiyesin varsa da yemiyorsun. Ama mesela bizde burada korku yok.
Gelişerek değişimde korku olmaz.
Evet, bizde burada korku yok. Evet, yani ben dün gece şarap içtim ve korkmadan içtim. Yani bunu içtim, yarın ne yapacağım, ne diyeceğim diye asla beynimden geçmedi.
Tabii şarap dediğin yani çok güzel bir ortam olduğu için, çok güzel bir hani Maşukiye'de özel bir yere gittiğimiz için o ortamın atmosferinde zaten o keyfi yaşayabilmek de hayatın içinde olduğu bilinciyle
Evet. Ya Evet. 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 Ama o kısıtlamanın içine, yani mesela şimdi orada oturduk ya, canım istiyor, keşke içsem ama içemem ki, keşke içsem ama içemem ki psikolojisini yaşamaktansa evet oh canım istedi ve bir kadeh şarap içtim düşüncesiyle böyle mutlu mutlu rahat rahat tekrar bu kampa dönmek çok güzel geldi yani.
deseydin. Kampa dönmek derken zaten kampın sosyal aktiviteleri olarak gitmiştik.
Aktiviteleri içinde hani gittiğimiz yerden buraya tekrar dönüp o yatağa girerken böyle hiç vicdan azabı çekmeden uyumak inanılmaz güzel bir şeydi yani.
Evet. Ve buna rağmen 12 santim incelme.
Evet. Ve normal farklı dışarıda uyguladığımız zayıflama süreçlerinde atıyorum mesela bir kadeh şarap içtiğimiz zaman hemen şu psikoloji doğuyor. Bütün bir hafta yaptım yaptım, bak bir kadeh şarap içtim, hepsi bozuldu.
İradesiz, tembel, o bu.
Gitti, gitti, boşa gitti. O 5 gün 6 gün aç kalmam boşa gitti.
<laughs> Öyle mi?
Ben bu zayıflama metodunu bozdum şu anda. Ama ben dün şarap içtim. 12 gündür burada güzel bir yaşantım var. Hiçbir şekilde bütün 12 gündür yaptığım boşa gitti psikolojisine hiç kapılmadım.
Çünkü burada her rengi yaşıyorsun.
Evet.
Her renk hayatın kendisi.
Kesinlikle.
Bu kamp sürecinde de bu renkleri yaşayabilmek esas amacımız. Tabii ki her zaman abartmıyoruz veya her zaman keyifli tercihler değil elbette ama keyif olması gereken zamanda da o ortamı yaşayabilmek de esas olmalı.
Evet.
Çok enerjim var son günlerde tabii, inanılmaz enerji. Üstelik geçmişte bugüne geldiğin zaman yani 10 günde 12 günde bile sanki bir yıllık değişim yaşamış gibi ben hissediyorum.
Çok. Evet. Değişimin en güzel yanı ruhumdaki değişim. Yani ya çok gitti.
Kaç ton gitti ruhundan? Ne kadar ton?
Anlatamam. Ya bilmiyorum.
3-5 ton.
Çok gitti ya. Yani sürekli böyle içimde gülme potansiyeli var. Böyle sürekli bir enerji var. Bakış açımda böyle mutluluk var.
Evet.
Yani sürekli kendimle kaldığım zaman ne kadar saçma şeylere takılmışım diyorum yani. Hayat ne kadar güzel.
Evet. Bunu keşfetmek çok önemli.
Ruhumun bir de burada dinlendiğini hissediyorum.
Evet. Şimdi çekime gidiyorsun.
Yani sanki böyle 5 yıldızlı bir otelde, ki bence bu ruhen daha da üstün, tatil yapmış gibi hissediyorum kendimi. Hiç bir şekilde bir sıkı.
Tabii tatil yaparken ruhundan tonları veriyorsun, bedeninden de mükemmel sonuçlar alıyorsun. Aynı zamanda tatil modunda.
Evet.
Bundan daha iyisi can sağlığı.
Aynen öyle.
Çekimlere gidiyorsun. Ayın birinde seni ekranlarda göreceğiz.
İnşallah.
Hangi filmde?
Aşkopat. Evet.
Aşkopat'ta seni izleyeceğiz.
3 Nisan'da kısmetse sinemalarda.
Evet, tavsiye nedir her izleyenlere?
<laughs> Herkes sinemaya gitsin lütfen.
Tamam, herkes Nazlı'yı Aşkopat'ta izlesin.
<laughs> İzlesin, sinemaya gidin. İzlesin. Evet.
Teşekkür ediyoruz sana.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok yüksek enerjinle bize de enerji veriyorsun diğer arkadaşlarımız gibi.
Sağ olun. Teşekkür ederim. İyi ki varsınız. İyi ki sizi tanımışım.
Biz de seni.
İyi ki buradayım.
Biz de iyi ki seni tanıdık.
Evet.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, bugün aramızda Nazlı'yı İstanbul'a uğurluyoruz. Nazlı, bugün kamptan çıkıyorsun. Biraz kendinden bahsetmeni istiyorum.
Öncelikle herkese merhaba diyorum. Yaklaşık 1,5 aydır buradayım. Bu 1,5 ay süresince 15 kilo verdim.
Tamam, 15 oldu, evet.
Aşırı derecede, yani benim beklentimin üstünde olduğu için aşırı diyorum. Bir incelme söz konusu. Yaklaşık bir 18 santim karın bel bölgesinden.
Evet, sıkılaşma, doğan görünümü Şahin gibi.
Evet, hatta benim hani böyle hep problemimdir kalın kollar. Şu kalın kollarımdan bile yaklaşık bir 6 santim kadar kaybetmek inanılmaz mutluluk verici. Onun yanı sıra tabii sadece bedenen bir arınma değil, her şeyin üstesinde ruhen bir arınma içindeyim. Yani dinlenmiş, zinde, beynim yenilenmiş bir şekilde inanılmaz derecede bir mutluluk içindeyim yani. Yani burada yaşadığım günlerin zerre kadarı bana hiçbir zaman yük değil, mutluluk getirdi. Hani insanlarda böyle bir ön yargı belki vardır diye söylüyorum.
Evet. Evet, kamp ortamı olunca sanki böyle hiçbir şey yemeyeceğim, deli gibi spor yapacağım mantığı vardır.
Evet, tabii ki.
Onun için kamp zor gibi düşünülür ama zor mu sence?
Yani aç bırakılacağım, şöyle bırakacağım. Hayır, yani hele ki bu kampta İnsan kendini kampta gibi hissetmiyor bir kere. Yani burada aile ortamı, sanki ev ortamı, herkes birbiriyle yıllardır tanışıyormuş gibi, çok yakınmış gibi. Spor yapmak burada eziyet değil, tam aksine büyük bir keyif. Çünkü gün içerisinde yapılan sporların her biri uzman hocalar eşliğinde ve farklı şekillerde yapılıyor. Yani sabah.
Yani burada üyeden çok hoca var neredeyse.
Evet, aynen öyle. Yani neredeyse 3 kişiye bir hoca rahatlıkla düşebiliyor diyebiliriz. Bunun yanı sıra özel ilgi istiyorsan zaten hoca sana bunu.
Yani bir sakatlığı, bir endişe, problem varsa zaten orada mutlak bireysel ilgi var.
Kesinlikle öyle, aynen. Buna şahit de olduk. Ufak tefek sakatlanan, ayağını burkan arkadaşlarımızdı ki o özel ilgiyi zaten birebir burada gördük. Onun dışında, yani sabah farklı spor yapıyoruz. Öğlenki sporumuz onunla hiç alakası yok. Mesela sabah burada dere kenarında yürüyorsak, çeşitli parkurlarda çalışıyorsak öğlen
Yer hareketleri olabilir, pilates olabilir.
kişinin performansına göre uzun metrajlı, orta metrajlı ya da daha hafif şeylerde doğa yürüyüşlerine çıkıyoruz. Sonuçta burada 150 kilo olan arkadaşlarımız var. 100 kilo olanlar var. Bunun yanı sıra 58 kilo olan arkadaşlarımız bile var. Yani sorun burada illa ben çok kiloluyum değil. Herkesin kendine göre hissettiği bedensel fazlalığı, bunun dışında ruhen hissettiği fazlalığı burada atıp dönebilmiş olması. İşte bu çok güzel bir şey.
Evet. Bu süre içinde açlık hissettin mi? Kamp deyince hani böyle açlık falan algılanır. Sen bu kadar kilo verdin, bunu nasıl başardık ve açlık gibi bir hisle nasıl baş ettik?
Evet, burada gerçekten açlık dediğimiz şeyin aslında olmadığını, öyle bir kavramın olmadığını öğrendik.
Bir his olduğunu ve yönetilebilir bir his olduğunu.
Bir his olduğunu, kesinlikle yönetilebilir bir his. Ayrıca burada turbomentimiz gerçekten çok iyi bir destek bize.
Mikro beslenme desteği alıyoruz.
Evet,
Truman da senin hayatında çok önemli ayrıntılara yol açtığını ve farklılık yaşadığını biliyorum.
evet. Tabii ki onlara da geleceğim. Yani buradaki mikro beslenmeyle bir kere açlığın olmadığını, aslında sadece keyiflik öğünler dediğimiz 1-2 öğünle çok da mutlu olabileceğimizi öğrendik. Bunu kendimize aşıladık. Zaten mikro beslenmede Turbomend her zaman yanımızda tam bir destek.
Doğru miktarda vitamin, mineral, enzim, amino asit zaten tam alınıyor.
Hepsini içerdiği için.
Onun için herhangi bir eksik veya az asla yok.
Kesinlikle yani bu kadar kısa sürede bu kadar kilo verip
Ve şu an cildim çok parlıyor.
insanın kendini hiç halsiz, yorgun hissetmemesi.
Evet.
Yani düşünün ki günde 3 defa farklı şekillerde spor yapıyoruz. Normal şartlarda dışarıda kimse 3 kere spor yapacak enerjide ve güçte olamaz. Ama burada Tam aksine biz sporumuzun saatini <chuckles> büyük bir keyifle bekliyoruz. Onun dışında kalan saatler zaten tamamen bize ait.
İşin eğlencesi var tabii ki. Yani diğer etkinlik hocalarımızın ortaya koyduğu farklı programlarla zaten gün dolu dolu geçiyor.
Eğlencesi. Evet. Kesinlikle öyle. Yani harika bir ortam, harika bir yer. Akşam sohbetlerimiz, ateş başındaki şarkılarımız, eğlencelerimiz zaten onların tadına hiç doyum olamaz.
Senin
Anca yaşanır yani, böyle anlatılmaz.
yani tatil mi, HK kampı mı desek?
Kesinlikle şuna üzerine basa basa söylemek istiyorum. Yılda bir kere kalkıp dünya kadar paralar verip o açık büfedeki bir ne olduğu belirsiz yemekleri yiyip kiloların üstüne kilo koyarak güya tatil yapıyorum diye düşünen insanlara ben bu tecrübeyi yaşamış biri olarak bütün samimiyetimle diyorum ki yılda 15 gün, bir ay artık ne kadarına gücü yetiyorsa, zamanı yetiyorsa gelsin HK Performans'ta zamanını geçirsin, kötü alışkanlıklarından arınsın, doğru beslenmeyi öğrensin, sağlıklı yaşamayı öğrensin. Yani çünkü burada sadece yemek dışında insan beynini arındırdığı için sigara azaltılıyor, varsa alkol kullananlar alkol almayarak vücudunu detoksa sokuyor, organlarını dinlendiriyor. Bunun gibi de çok güzel sağlık yanları var.
Evet. Turbulent gibi destekler tabii ki vücuttaki eksiklerimizi gidermesi anlamında çok faydalı olduğunu sen kendi yaşadığın örneklerle söylüyorsun.
Kesinlikle söyledim. Aynen. Yani tırnaklarımın güçlenmesi, cildimin çok, yani ben makyajsız mesela çok fazla özgüveni olan birisi değilim.
Tırnakların, cildin,
Ama burada yaklaşık 1,5 aydır sadece haftada bir gün olan o dış etkinlik günümüzde sadece makyaj yaptım.
dış etkinliklerimiz.
Yani haftada 1'e düştü benim makyaj yapmam.
Tırnaklarınla ilgili söyleyeceklerin neler?
Evet, tırnaklarım çinko eksikliğinden dolayı sürekli kırıldığı için ama burada Turbament sayesinde bu destekle sanıyorum, yani bence onun etkisi, başka hiçbir şey bunu değiştiremez. Gördüğünüz gibi uzamaya başladı.
Evet.
Saçlarım zaten <chuckles> 10 numara oldu her zamanki gibi.
Evet. Yani burada bu kadar hani gıdayı kısıtmak dedikleri şeylerde eğer gerçekten kısıtlama olsaydı bunlar olabilir miydi?
Evet. Asla olamazdı. Zaten en güzel yanı bu. Yani bu kadar kiloyu bu kadar zamanda veriyorsun. İnsanlar, "A, günde 3 kere spor yapılır mı?" diye belki böyle bir baştan korkuyor olabilirler ama ya bu enerjiyi, bu gücü işte bu mikro beslenmeyle biz burada sağlamış bulunuyoruz. Hiçbir zaman yorulmadan, halsiz düşmeden
Evet.
bunu başarmış oluyoruz. Bu çok kesinlikle.
Açlık hissetmedi. Peki bu zayıflama kampı arayanlar ve zayıflamak isteyenlere tavsiye ne olacak?
Bu konuda şunu söylemek istiyorum. HK Performans gerçekten çok doğru yer.
Gerek hocalarıyla, gerek yöneticisiyle, gerek bulunduğu mevki açısından gerçekten en doğru yer. Yani bir kampa gitmiş gibi değil de gerçekten kararlı bir şekilde aile desteğiyle zayıflıyorum diye düşünüyorlarsa, yani biri sanki biri kız kardeşi, biri arkadaşı, biri amcası falan.
Ve burada aslında
Evet.
profesyonellikten ödün vermeden aynı zamanda da kilonun sorun olmadığını öğreniyoruz.
Aynen.
Asıl sorunun çok daha derinlerde olduğunu öğreniyoruz.
Olduğunu öğreniyoruz.
Önceliklerimizin farkına varıyoruz.
Aynen.
Süreç bilincinin farkına varıyoruz.
Evet.
Çünkü sorun kilo olsa, yani çok yemekten kaynaklı bir sorunumuz olsa çözmek çok kolay ama her birimizde kilo alma nedeni farklı olduğu için
Hı hı. Kesinlikle.
sorunun kilo olmadığını öğrenerek gerçek soruna çözüm üretmeyi öğreniyoruz.
Yani bu tür problem yaşayan arkadaşlarımıza, gençlerimize şunu tavsiye ediyorum. Diyetisyenler, yani elinize bir reçete sıkıştırıp size al bunu git 10 gün sonra gel diyen sevgili doktorlarımıza adına konuşuyorum. Yani sizin ne yaşadığınızı bilmeden, sizin psikolojinizi çözmeden, neye ihtiyacınız olduğunu fark etmeden, yani bir insanlık dışı muamele yaparak bir reçeteyi elinize vererek git eve ama ne yaparsan yap diyor yani.
Ben tamam yetişmeye çalışırım ben. Yetişirim yani inşallah. Daha saat kaç? 10, daha saat 1 yani.
Al bunu yap. Ya onu zaten o kişi yapabilseydi, başarabilseydi o halde zaten gelmezdi. O kiloların üstüne kilo koymazdı.
Evet, tek başına yapmamız mümkün değil çünkü bağımlılık var.
Değil. Evet.
Bağımlılık gibi nedenlerle mücadele ancak bir ekip işi.
Evet. Yani buradaki motivasyon, buradaki destek, ilgi, alaka hepsi birleştiği zaman, artı mikro beslenme birleştiği zaman harikalar ötesi bir sonuç elde ediliyor.
Evet. Ben gerçekten bu süreçte kazandıkların için ve bize gerçekten müthiş bir enerji sağladığın için sana çok
Hiç oyunu bir demesin, akşam bir yere gidiyoruz. Tamam sen Recep'i ikna et şimdi, ben yetişmeye çalışacağım.
Yani ben teşekkür ederim.
teşekkür ediyorum. Diğer arkadaşlar, evet, bugün biliyorsunuz Nazlı'yı gönderiyoruz. Alkışlıyoruz hep beraber. Ve tabii ki hemen çocukların geldi. Çok çok
Evet. <laughs> Evet, beni almaya geldiler.
evet, hemen çocuklarına buluşturuyoruz seni. Arkadaşlar burası Zor var burada.
Klasik hep video. <laughs> Hoş geldiniz.
Evet, hemen tanıtalım. Kimsin arkadaşım sen bana?
Evet, oğlum. <laughs> Kızım.
Zeynep. Yağız.
Yağız.
Ne öyle bir bakış?
Hemen ilk düşüncelerini alalım. Zeynep, anneni nasıl buldun?
Kemik kaldın ya.
Nasıl yani?
Kemik kalmış. Kemik olmuş.
Erimiş mi?
Yine erimiş.
Olmuş mu?
Yine erimiş.
Evet.
Evet, Yağız. Anneni nasıl buldun?
Yine erimiş, çok özledik kendisini ama burada çok mutlu olduğunu her zaman söylüyor.
En son sen bıraktın.
Yakın zamanda ben de geleceğim inşallah.
İyi, o zaman seni de bekliyoruz. Şimdi anneni uğurluyoruz. Zeynep'i de zaten aramızda göreceğiz.
Evet.
Seni de bekliyoruz.
İnşallah.
İyi, bugün size teslim ediyorum.
Sağ olun.
Bundan sonra siz iyi bakacaksınız.
Merak etmeyin bizde.
Tamam, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim hocam her şey için. Sağ olun.
Seni İstanbul'a çok güzel duygularla gönderiyorum.
Tamam, teşekkür ederim.
Ara ara gelip bize renk vermeni bekliyoruz.
Evet, yani bundan sonra zaten buraya kaçacağım hafta sonları. Sadece sizleri görmeye, kafamı dinlemeye, ruhumu tekrar arındırmaya.
İyi, hadi bakalım. Okey, teşekkür ediyoruz.
Hoşça kalın.
Hadi bakalım.